Arkadaşlar bu sefer Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşımla beraber. Şöyle. Şöyle yazayım arkadaşlar başladım diye. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hesaplaşma yapalım. Biraz aldım. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başladık. Evet. Şöyle o üç dört dört kutu beleş. Evet arkadaşlar. Şöyle abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Benimle oynamak isteyenler Anatomi E-Sport Kulübü'ne katılmak isteyen katılabilirsiniz. Şimdi doğmamı bekliyorum. Arkadaşım şu an kötü oynuyor ya. Aslında kötü değil de güzel oynuyor. Şöyle hop. Şöyle. Hadi be, ultim doldu. Kaç lan kaç. Kaç kaç kaç. Bak kaçmıyor işte. Evet, kaçmadığı için gördüğünüz öldü. Şimdi yazayım ben. Neyse boşver. Arkadaşlar şuraya ne gireyim? Jackie'me girsem. Girme.
Time for trouble.
Evet arkadaşlar. Şöyle hazır verdim. Şimdi arkadaşım Penny girdi. Girmedi mi? Dynamike girdi. Bakalım. İyi oynuyormuş. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bu sefer daha iyi oynayacağız. Hop. Sessiz ol. Video çekiyorum. Evet. Uy, arkadaşlar pro olduğumu buradan belli. Nasıl öldürdüm gördünüz. Of ya.
Ya. Neyse arkadaşlar. Tamam. Bu sefer daha oynayacağız abi. Evet arkadaşlar şöyle. Abi bu sefer iyi oynayalım hadi. Sonra ben de oynamaya girerim. Evet arkadaşlar. Belki ama belki ileride TikTok hesabı da açabilirim. Açmam ya da. Neyse siz yine hatırlatıyorum. Ee, valla yirmi like gelirse çok teşekkürler arkadaşlar. yirmi like. Sadece isteğim yirmi like arkadaşlar. Bu, bu yirmi like'ı da ben çok görmeyeyim.
Çok yaşa anne.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Kanka atsana. Hah, aferin. Lan Dynamite'a da iyiymiş. Çık oğlum. Mal mısın ya? Öldün işte. İşte böyle kötü oynuyor. Yani ya. Biz beceremiyoruz. Ben Dynamite gireceğim. Al abi ya. Bu sefer de yenemezsek şey yazsın. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hız, hızlı verirsek yani çok iyi olacak. Neyse ben başka bir gireyim. Yine gireyim. Evet arkadaşlar. Girdik. Arkadaşlar e, böyle biriktirdiğiniz kutular varsa e, bir zaman sonra alabilir miyim? Tabii ki de verirseniz. Biriktirdiğiniz falan kutu varsa neyse. Şöyle. Böyle görüyorsunuz. Diyecek bir şey demiyorum. Bekliyorum. Oha. Arkadaşlar öldürdük yedekliği. İşte proluk diye buna denir arkadaşlar. İşte proluk diye buna denir. Kastı biraz. Hadi kanka devam. Evet. Benimle oynamak istiyorsanız yine söyleyeyim. Arozame Sports şeyine gele, kulübüne gelebilirsiniz.
Aa, öldüm arkadaşlar. Neyse, ikinci olduk en azından. Evet arkadaşlar, burada video, video sonlandırıyorum. Beğenip kanala abone olursanız like atıp e, yirmi like gelirse sevinirim. yirmi like gelirse görüşürüz. Görüşürüz.